Sayın milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 35. birleşiminin 4. oturumunu açıyorum. Yaşadığımız bu elim hadise ve kaybettiğimiz vekilimiz için Saadet Partili arkadaşlarımızın duygularını paylaşmalarını düşünüyoruz. Sayın Kaya, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Saadet Partimizin Kocaeli Milletvekili, uzun yıllardır siyasete yol arkadaşlığı yaptığımız çok değerli bir siyasetçi Hasan Bitmez Beyefendi'yi talihsiz bir hadiseden sonra beklenmedik erken bir yaşta maalesef kaybettik. Cenab-ı Allah mekanını cennet eylesin. Meclis Genel Kurulu'ndaki ilk müdahale anından bu ana kadar desteklerini esirgemeyen, ilgi alakalarını esirgemeyen başta Meclis Başkanımız ve başkan vekillerimiz, başkanlık divanı üyelerimiz, siyasi partilerimizin gruplarına, grup başkan ve başkan vekillerine, değerli milletvekillerimize, hastaneye kadar gelerek acımızı paylaşan, taziye bildiren, bu 3 günlük süreç içerisinde bizleri yalnız bırakmayan çok değerli milletvekillerimize ve meclis personelinin göstermiş olduğu ilgi alakadan dolayı herkese çok teşekkür ediyoruz. Bugün saat 4
Süresiz açın.
Bugün saat 4'te mecliste bir tören yapılmış olacak. Ardından cenaze İstanbul'a götürülecek. Yarın öğle Cuma namazını mütakip Fatih Camii'nde cenaze namazı kılınacak. Ardından da Merkez Efendi mezarlığına defnedilecek. İlk gün ailesinin Pendik'teki evinde taziyeleri kabul edilecek. Cumartesi gününden itibaren de Saadet Partimizin genel merkezinde taziyeleri kabul etmeye devam etmiş olacağız. Ben tekrar başta Meclis Başkanımız, başkan vekillerimiz ve divan olmak üzere bütün siyasi parti gruplarımıza çok teşekkür ederim. Mekanı cennet olsun vekilimizin diyorum.
Buyurun. Buyurun. Açalım. Selçuk Bey'in mikrofonunu açalım.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben bir Müslümanım ve kitabımıza göre her nefis ölümü tadacaktır. Ve aynı zamanda Allah'tan geldik ve yine aynı şekilde Allah'a döndürüleceğiz. Biz buna iman ediyoruz. Hasan Bitmez vekilimiz çok genç yaşta ebediyete irtihal etti ve görev yapmış olduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir konuşmasından sonra, hür bir kürsüde, hür konuşmasından sonra Allah'ına kavuştu.
Ben burada kendisini 6 ay önce tanıdım. Özellikle grubumuzu kurduktan sonra kendisiyle teşviki mesaibim fazla oldu. Grup başkanı olmam nedeniyle, münasebetiyle. Beşeri münasebetlerde oldukça medeni bir kişi. Görev ahlakı, iş ahlakı çok yüksek. Aynı zamanda iş disiplini çok çok fazla bir arkadaşımızdı. Her zaman kendisine zaman zaman esprilerle takılır ve de o da bu esprilere, şakalara tahammül ederdi. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum ve insanoğlunun doğumunla beraber ölüm için sıraya girer. Ama o sırayı hiç kimse bilmez, sadece Allah'ımız bilir. Sırası gelince genç, yaşlı, kadın, erkek demeden de ebediyete irtihal ederler. Ve kendisi ebediyete irtihal etti bugün. Dede Korkut'un ifadesiyle gelimli gidimli dünya, son ucu ölümlü dünya diyor. Önemli olan baki kalan bu kubbede hoş bir seda bırakarak ayrılabilmek. Şimdi yine Allah'ımızın ifadesiyle iman edenler ve faydalı iş yapanlar cennete girerler diyor. İnşallah ömründe hep faydalı işler yapmıştır. İnsanoğlu amelleriyle gider, iyilikleriyle, güzellikleriyle giderler. Ben ailesine sabırlar diliyorum. Aynı zamanda da bu ölümün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her birimize bir ders olmasını ve aynı zamanda da fikirlerin çarpışmasından hakikat şimşeğe doğacağını unutmadan ve buradan gelip gideceğimizi de idrakı içerisinde ses bırakarak, iz bırakarak ve de hayırla yad edilerek işler yapmamızı Allah'tan niyaz ediyorum. O nedenle her ölüm bizim için bir ders olsun, her olay bizim için bir ders olsun diyorum. Hasan Bitmez'e rahmet diliyorum ve de aynı zamanda da Bülent Kaya Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür etti, bütün siyasi partilerin temsilcilerine, burada bulunanlara. Bulunmayıp dışarıda bulunan bütün siyasi partilere, sivil toplum kuruluşlarına, duyarlılık gösteren tüm vatandaşlarımıza, dualarını esirgemeyen insanlara şükranlarımızı arz ediyoruz Saadet Grubu olarak, bir insan olarak, bir vatandaş olarak, bir arkadaş olarak da, bir iki kişi olarak da. O nedenle ben Hasan Bitmez'e Allah'tan gani gani rahmet diliyorum ve burada bulunan tüm milletvekillerine, parlamentoda çalışan arkadaşlarıma hayırlı, uzun, sağlıklı bir ömür temenni ediyorum. Çok teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Sayın İsa Mesih Şahin, buyurun.
Başkanım teşekkür ediyorum. Tabii her şey gözümüzün önünde yaşanınca tarifsiz bir duygu yaşıyoruz. Ben de Hasan Bitmez abimize Allah'tan rahmet diliyorum. Önce ailesine, Saadet Partimize, Gelecek Partimize, bütün Türkiye Büyük Millet Meclisimize başsağlığı diliyorum. Tabii ki Allah rahmetiyle muamele eylesin, mekanı cennet olsun. Biz Hasan abimizi hep iyi yönleriyle hatırlıyoruz. O güler yüzüyle hatırlıyoruz. Allah mekanını cennet etsin. Tabii burada bazen kıyasıya rekabetler yaşıyoruz ama sel gider, kumu kalır atasözünden hareketle acıları Sevinçleri birlikte yaşamayı da becerebilmek de önemli hayatta. Her şey geçiyor, siyaset de geçiyor, hayat geçiyor ama geriye dostluklar, arkadaşlıklar ve hukuklar kalıyor. Acıda, sevinçte birleşmek kalıyor. Bu anlamda da ben ilk andan bu ana kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün siyasi parti gruplarımızdaki dayanışma ruhundan dolayı da bütün milletvekillerimize, değerli başkanlarımıza da özellikle teşekkür ediyorum. Tekrardan Hasan Bitmez abimize rahmet diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Gruptan başka duygularını paylaşmak isteyen var mı? Selim Bey, siz. Selim Bey'e de bir mikrofon açalım. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekillerimiz, ben de Hasan Bitmez vekilimize Allah'tan rahmet diliyorum. Biraz önce babasıyla birlikteydik. Yani metaneti görmenizi isterdim doğrusu. Ben oğlumu milletime emanet etmiştim. Milletimin meclisinde şehit oldu dedi. Onun selamını da sizlere iletmiş olayım. Rabbim hayırlı güzel hizmetlere vesile olarak burada sağlık ve huzur içerisinde hizmet yapmayı bütün milletvekillerimize nasip eylesin. Hasan Bitmez Bey'e tekrar Rabbimden rahmet diliyorum. Rabbim bizleri cennetinde kavuştursun. Fikirlerimiz farklı olsa da insani duygularımız aynıdır. Ondan geldik, ona döneceğiz, ona iman etmişiz. Ben de bu vesileyle bütün siyasi partilerimize, grup başkan vekillerimize, milletvekillerimize, her akşam bizi hastanede ziyaret eden, yalnız bırakmayan dostlarımıza en kalbi şükranlarımı arz ediyorum. Tekraren milletimizin, meclisimizin başı sağ olsun diyor. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sayın Türkan. Açalım Sayın Türkan.
Aynı bölgede milletvekili seçildiğimiz değerli kardeşim Hasan Bitmez'e rahmet diliyorum buradan. Gerçekten tanıdığım günden bugüne kadar, 2018'de tanımıştım ilk kez. Tanıdığım bugüne kadar hep hakkın yanında oldu. Hep zulmün karşısında oldu. Hakkı haykırmaktan hiç çekinmedi. Ölümün hayırlısını versin diye hep Cenab-ı Allah'a dua ederiz. Görev esnasında, kürsü konuşması sırasında milletine emanet ettiğini söylemiş babası. Hakikaten milletinin haklarını savunurken şehadete erdi.
Önce ailesine, dostlarına ve Saadet Partisi camiasına, parlamentomuzun bütün üyelerine başsağlığı diliyorum. Rabbim cennetiyle mükafatlandırsın inşallah.
Erhan Bey'e geçmeden önce Cemal Bey, Sayın Engin Yurt, buyurun siz de duygularınızı paylaşın lütfen.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Hasan Bitmez, Giresun, Alucralı, iyi bir insan, güzel bir dost, memleket millet sevdalısı, hakikaten ahlaklı, devleti ve milleti için canını feda etmekten çekinmeyecek birisiydi. Bunu da ispatladı. Hakka yürürken hakkı haykırdı, hakkın sesi oldu, hakkı yere düşürmemek için kendi yere düştü ama hakkı yere düşürmedi. Demokrat Parti olarak Türk milleti adına Hasan Bitmez'e Cenab-ı Allah'tan rahmet dilerken Saadet Partisi'ne, sevenlerine, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne başsağlığı dileklerimizi ifade ediyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun diyorum.
Sayın Usta buyurun. Sayın Usta'ya mikrofon açalım.
Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, biz de tekraren Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Hasan Bitmez Bey'e Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Hakikaten tabii bu ölüm bizi biraz daha duygulandırdı. Görev başında hayatını kaybetti bir anlamda. Görev başında rahatsızlandı. Ve yıllardır inandığı Filistin davasını, mağdurların ve mazlumların hakkını savunurken fenalaştı. Belki o konuşmanın getirdiği tempo da belki o kalp krizinde etkili oldu. Kendisine tekrar Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz biz İYİ Parti grubu olarak. Saadet Partisi grubumuza başsağlığı diliyoruz. Ailesine, sevenlerine Cenab-ı Allah rahmetiyle muamele etsin, cennetine koysun. Teşekkür ederim.
Sayın Akçay buyurun lütfen.
Sayın Başkan, muhterem milletvekili arkadaşlarım, fevkalade üzgünüz. Doğumda, ölümde bir kaderdir, kadere iman ediyoruz. Kocaeli Milletvekili arkadaşımız Hasan Bitmez Beyefendinin vefatı münasebetiyle öncelikle ailesine, yakınlarına, Saadet Partisi grubuna ve camiasına, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, bütün milletvekillerimize ve meclis camiamıza başı sağ olsun diyorum. Kendisini vazifeşinas bir milletvekili ve iyi bir insan olarak hatırlayacağız. Başımız sağ olsun, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Sayın Oluç buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. Evet, Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Sayın Hasan Bitmez'in kaybından dolayı çok büyük üzüntü duyduk. Çok üzücü bir anı hep birlikte burada yaşadık. Son sözlerini meclis kürsüsünde söyledi maalesef. Hasan Bitmez kardeşimize Allah'tan rahmet, Saadet Partisi camiasına başsağlığı, ailesine başsağlığı ve sabır diliyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz.
Sayın Köksal buyurun lütfen.
Bugün sözün bittiği yerdeyiz. Milletten aldığı yetkiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mazlumların hakkını savunurken tam da kürsüde geçirdiği kalp krizi sonucu vefat eden Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'e Allah'tan rahmet, yakınlarına, Saadet Partisi camiasına, Kocaeli'deki bütün seçmenlerine, hemşerilerine başsağlığı, sabır diliyoruz. Kendisini her zaman efendiliğiyle, davasına olan bağlılığıyla ve bu kürsüde mazlumların hakkını savunurken verdiği mücadeleyle hatırlayacağız. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Saadet Partisi'ne sabırlar diliyoruz.
Sayın Gül buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Saadet Partisi Kocaeli Milletvekilimiz Hasan Bitmez Beyefendinin vefatı bizleri büyük bir teessürle, vefatını teessürle öğrendik. Saadet Partisi camiasına, teşkilatına, grubuna, AK Parti grubumuz olarak, tüm milletvekili arkadaşlarımız olarak başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Bizim grubumuzdaki doktor arkadaşlarımız da hepsi de buradalar. Olay esnasından itibaren diğer hekim milletvekili arkadaşlarımızla birlikte hastane sürecinde de sürekli yakından ilgilendi tüm arkadaşlarımız. Onlara da tüm hekim arkadaşlara, sağlık çalışanlarına ayrıca teşekkür ediyorum. Hayatı ve ölümü yaratan Allah bir kez daha ölüm en büyük nasihatçı, ölüm en büyük vaiz, en büyük konuşmacı, ölüm bizlere birçok şeyi hatırlatıyor. Ve Hasan Bitmez beyefendiye, değerli Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Hasan Bitmez beyefendiye Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Tüm grubumuz olarak Saadet Partisi grubuna da başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Grubu olmayan siyasi parti temsilcilerinden arkadaşlar varsa, evet. Sayın Ahmet Şık'a açalım mikrofonu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Yani söz konusu ölüm olunca tüm kelimeler kifayetsiz kalıyor tabii ki. Çok uzatmayacağım. Toprağı bol olsun Hasan Bitmez'in. Kendisini saygıyla anıyorum. Ailesine, sevenlerine ve partisine de başsağlığı diliyorum ve aynı zamanda sabır diliyorum. Teşekkürler.
Deva Partisi'nden Sayın Hasan Karal. Buyurun Sayın Karal.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. İnsan hayatında tabii çok acılı günler yaşanır. Ben de şahsen 35 yıllık bir arkadaşımı bugün kaybetmenin acısını şu anda yaşıyorum. İnandığı değerler uğruna hiçbir şekilde tavizsiz bir hayat sürdüren, siyasi düşüncesi ne olursa olsun dostluğunu her şeyin üzerinde tutan çok değerli bir arkadaşımızı, bir kardeşimi kaybettim. Mekanı cennet olsun. İnşallah geride kalanlarına Allah sabır versin. Hayatında yaptığı güzel hareketler, güzel konuşmalar, güzel icraatlar inşallah kendisine yoldaş olsun diyorum, saygılar sunuyorum.
Bir de Kocaeli milletvekillerimize konuşmayan, buyurun. Buyurun. Açalım.
Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben de Kocaeli Milletvekili olarak kısa süre içerisinde tanıdım. Seçim dönemindeki nezaketi ve zerafetiyle ve insan ilişkileriyle, hekim olmam itibariyle de tanıdığım, hatta son görüşmemizde Giresun Aluşralı diye bir tanıdığımız bir alim insan, ortak dostumuz olduğunu paylaşmıştık. Tabii ki her ölüm erken ölümdür, Cemal Süreyya'nın dediği gibi. Ama Hasan Vekilim için oldukça erken oldu. Hastalığı nedeniyle daha önce de tedavi gördüğünü sonra öğrendik. Hiçbir temasımız olmamıştı. Ben Saadet Partisi grubumuza, Gazi Meclisimize ve ailesine sabırlar diliyorum. Allah mekanını cennet eylesin diyorum.
Sağ olun.
Saygılarımla.
Bağdatlı Ruhi'nin çok güzel bir beyti vardır. Ben de onu paylaşarak taziyelerimi sunmak istiyorum. Sanma ey hace ki senden zerü sim isterler. Yevme la yenfa'da bir kalbi selim isterler der Bağdatlı Ruhi. Kalbi selim bir arkadaş olduğuna şahidiz. Mekanı cennet olsun. Bütün Saadet Partili arkadaşlara ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne başsağlığı diliyorum. Allah sevdiklerine sabrı cemil nasip etsin.